Adem Bey merhaba.
Merhaba.
Hollanda'ya expat olarak gelecek bir göçmenin ailesinin peki statüsü nedir? Eşi ve çocuklarını sormak istiyorum. Aynı zamanda eşi de expat kriterlerine tabi midir? Onun girebileceği işler ya da maaş kriterleri minimum bir şart söz konusu mudur? Ve çocukları da sormuş olayım. Kaç yaşına kadar onlar da oturum izni alabilecekler?
Evet. Şöyle, bu tabii bu konu biraz da artık hukuki tarafına giriyor işin. Şimdi expat buraya bir sponsor şirket vasıtasıyla geliyor. Ailesi de expat'ın sponsorluğunda geliyor. Haliyle expat bahsetmiş olduğumuz diğer videolarda maaş kriterlerine uygun olarak çalışmak zorunda. Bu değişemez. Bu maaş kriterleri üzerinden çalışarak devam etmek zorunda. Ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bazı Ankara Anlaşması'ndan dolayı bazı avantajları var. Bir Meksikalı'nın yok mesela böyle bir avantajı. 18 yaşına kadar çocuğunu tabii bir Meksikalı da getirebiliyor. Orada bir problem yok ama 18 yaşından 21 yaş arasında çocuklarını da Türk vatandaşları beraberinde getirebiliyor. Bu bir. Bunu unutmamak lazım. Bu önemli bir detay. Bir diğeri de expat eşi. Expat'ın avantajlarını belki diğer videolarda izlemişler de izleyenler. Expat'ın işte hipotekle ev alma avantajı, ehliyetini çevirme avantajı gibi biliyorsunuz birçok avantajları var. Expat eşi expat'la beraber ehliyetini çevirebiliyor. Bu bence önemli bir konu. Çok da merak ediliyor. Ama bir expat maaş kriterinde çalışmak zorunda değil. Yani bir expat tabii hiç çalışmayabilir.
Part-time çalışabilir.
Part-time çalışabilir ya da herhangi bir ücret üzerinden çalışabilir. Ama
Ama expat statüsü devam edecek. Onun oturum ve çalışma izni zaten var.
tabii eşi üzerinden olduğu için ama yarın eşinin expat statüsü burada sonlandığında artık onun da oturum izni sonlanıyor ve beraber ülkeye geri dönmek durumundalar. Toparlamak gerekirse 21 yaşına kadar Türk vatandaşları çocuklarını getirebiliyor, eşlerini getirebiliyor zaten expatlar. Nişanlı sözlü kanıtlanabildikten sonra beraber yaşadığı kız arkadaşlarını getirebilirler. Ve bununla beraber de dediğim gibi gelen kişiler de, expat eşleri de herhangi bir maaş kriterine bağlı olmaksızın çalışabilir.
İstedikleri işte çalışabiliyorlar.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.